Summit in Lagos. We believe of the K V A, a leading anti-Western terrorist organization founded by former Chechen separatists.
Merhaba arkadaşlar, değerli dostlar. Üçüncü bölümle karşınızdayım. İlk bölüm Güney Kore'deydik. İkinci bölüm kolun, yeni mekanik kolun
The location and true identity of its leader, codenamed Hades, remains unknown.
testlerini yaptık.
While the motivation for this abduction is unclear, it is in keeping with a series of boulder attacks attributed to the K V A over the past several years.
Simülasyona girdik. Şu anda üçüncü bölümdeyiz ve teroristten bahsediyor. O teröristi bulup imha etmemiz gerekiyor.
Your mission is to link up with host nation forces under the command of Captain Ajani and effect the immediate release of the P M.
Yani
These amateurs think they understand hostage rescue. We'll show them how it's done. Waiting on you, rookie.
Yeah, hang on a sec, all right? The, uh, sync is still off. Just...
etkileyici.
Okay. We got it. Things are pretty impressive.
Çok etkileyici gerçekten.
I'm trying not to fall in love with the toys.
Geliyor.
Still comes down to the soldier that uses them.
Joker.
Gideon, my men are in position. We are ready to commence operations at your word. Copy. Roll hard in five.
Çevredeki bütün sesleri tanıyor.
Try not to get us killed out there, are you, rookie?
Kime ait olduğunu biliyor. Olağanüstü gerçekten.
Roger that.
Ve başlıyoruz arkadaşlar. Başlaması için oyun yüklenmesi gerekiyor. Oyun yüklenmesi oyunun kalitesinden, grafiklerinden kaynaklı bir şey olsa gerek. Biraz uzun sürüyor. Ve başlıyoruz. Bölümün adı Trafik. Etkileyici bölüm olsa gerek. Çünkü yeni kol taktırdık ve kolla, yeni
You're up.
Fly drone's live.
kolla ilk görevimizi yapacağız.
Sending you the feed.
Steady now.
Sineğe gönderiyoruz.
Approaching target building.
Bilgi toplamaya istihbarat. Burada yüzleri arıyor, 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 bulamıyor. Hedefi bulamadı galiba.
We got multiple K V A, south room on the second floor.
Devam ediyoruz.
Keep moving.
Yalnız çok hızlı bir tarama yapıyor. Şu anki elimizdeki bilgisayarlar bile bu kadar hızlı tarama işi yapmıyor.
Conference room up ahead. There's the Prime Minister.
Tamam, adamımızı bulduk.
Boss, look who's with him.
Hades.
We're gonna bag him?
The P M's our first Priority.
We are all men, born to die. Some guilty, some innocent. The only question is, when and how. We live by God's grace.
Yalnız bu adamın şeklini hiç çizmemişler ya. Çok garip bir şekli var. Çok çok garip bir şekli var.
You are mistaken.
Hoppa. Bu hiç iyi olmadı ya.
It will achieve a great deal.
Başlıyoruz arkadaşlar.
Prophet, they just executed a hostage.
Hadi gidiyoruz.
We're striking now.
Copy, Atlas two one. You have execute authority.
All teams, we're green, we're green.
Three mics to phase line Alpha. Clock's on.
If we attack now, they will kill the Prime Minister.
They'll kill him anyway. We'll get him out alive.
Yani
Keep it tight.
şu anda öyle tahmin ediyorum.
Incoming medlink from command.
Atlas'la şey birlikte, yani Amerikan ordusuna ait birlikler birlikte operasyon yapıyor.
Let's show them what Atlas can do. K V A been terrorizing this region for far too long. It's time to send them a message. A handshake with the Prime Minister, I could turn this entire region around. So take him alive.
Yürü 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 hadi.
No pressure.
Pressure? What pressure?
Good luck.
Right. Mitchell, busted.
Hayvan gibi şey yapıyorlar ya. Kapıları normal bir şekilde açamıyor musunuz tek tek açıyorsunuz?
My men are in position.
İşte.
No one fires unless we give the word.
Koş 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 koş.
Understood.
Let's go.
Let's go.
Mag grips on. Up the wall.
Lakin buradan mı başlamam gerekiyor yani. Hadi gidiyoruz. Enteresan ve etkileyici.
Move around that window.
Çok etkileyici bu eldivenler.
Your gloves won't stick to it. Mitchell, ready with a mute charge.
Bu da farklı bir şey, baksanıza ya. Betonu kuma çevirdi resmen. Temiz.
Yürü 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 yürü.
Hostage meters. This way.
Prophet, we've cleared the perimeter building and are moving to the X.
Copy, two one.
Move.
Clear.
Let's take a look. Mitchell, Joker, you're up.
Waiting be this.
Harmonic pulse. Reads biodensity through pretty much anything.
Ve başlıyoruz.
Showtime.
Hoppa, sakin ol.
All right, Mitchell, you're our eyes.
Şurada biri var.
Recon shows four K V A in the room.
Şurada biri var.
Mark 'em. We'll take 'em down together.
Şurada biri var.
On your shot, Mitchell.
Ve şurada biri var.
Hostiles are tagged.
Beni kim vurdu lan?
All targets down.
Atlas Rescue Force, nobody move.
Looks like Hades bailed.
Not our problem. Mitchell, secure the P M.
Temiz temiz. Ver o ellerini açayım.
They've taken all the hostages, the technologists from our summit. The K V A wanted them, not us.
Ajani.
Uh, what? My men just spotted them in a box truck.
Color.
Uh, uh, what color? Wait.
Position!
Ajani.
They're leaving downtown.
All right, let's move. Alpha team will secure the site.
Hadi gidiyoruz.
Sir, you'll be safe here.
Oh, thank you, soldier.
Koş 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 koş. Oh.
two one, we have a traffic cam feed on a white box truck on Independence Road, moving southwest of your position.
Görev aşkıyla yanıyoruz resmen ya.
Roger that.
Oğlum. Bu tasarım bana Tesla'nın tasarımını hatırlatıyor. Esterella.
Come out from the road!
Ne biçim Esterella bu?
R P G!
Hop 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 hop. O neydi lan?
Tango with R P G on top of the bus! Get a threat grenade on it. Ten o'clock. They're using M M Gs. Stay clear!
Sniper, on the balcony!
Tepede keskin nişancılar var. Onları bitirdik mi? Temiz iş. Oğlum buradan hala adamlar geliyor lan.
Mitchell, stay on mission.
Pardon.
M Gs, stay clear!
Sniper on the balcony!
Use your overdrive!
Temiz iş.
More coming in by the overpass!
Contact! Enemy! Ten o'clock!
Tamam, o da temiz. Oğlum bir türlü bitmediniz be anasını satayım.
Area clear. Let's move.
Temiz iş.
We can take a shortcut through the alleys.
two one. Target trucks on the move. Half a click due south.
Through here. Copy. We're on it.
Allah var, güzel atış yaptı. Temiz.
Area clear.
Through the gate, here. I've got it.
This way.
O mermi bitmiş. Bu da güzel değil. En iyisi yine keleş sanırım ya. Çok da fazla mermi yüklü değil ama işimizi görür. Koş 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 koş.
I'm coming. Hook right, hook right.
Hop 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 hop.
Up the stairs.
Independent through here.
O neydi lan?
Technical!
Inside, inside!
That turret's armored! We're gonna have to flank it!
Mitchell, flank the technical!
Allah kahretmesin ya. Benim adam niye bu kadar ağır davrandı? Yoksa
Technical!
ölüm saatimiz mi geldi?
Inside, inside!
Oy.
That turret's armored! We're gonna have to flank it!
Pardon, sivili de vurdum bu arada.
Mitchell, flank the technical!
Beni geri zekalı öldürüyordun bir farkında mısın? Tamam, temiz.
Decent work, Mitchell.
two one. Target truck egressing west on Liberty Highway, five hundred meters.
We're close. Through here.
Need to get over this wall.
Hadi gidiyoruz. Böyle bir kıyafetle gerçekten askerlik yapmak isterdim Yunanistan'a karşı.
Get across the street! Get across the street, Mitchell!
Temiz.
Clear! Cross over!
Koş koş koş.
Watch yourself!
Ayağını ne yapıyorsun ayağını? Bana güzel bir... Heh, şu daha iyi.
Get across the street, Mitchell!
Bir tane adama tam sıkıyorum. Araya araç giriyor.
Cross the street!
Hoppa, araç çarptı da son anda kurtardım.
Almost roadkill back there.
Şu ipler var ya.
Target truck is approaching your position.
Tamam, temiz.
Copy that, Prophet.
M K on dört.
Mitchell, on me!
Güzel tüfek. P U B G'den tanırız kendisini.
You should have eyes on the truck.
Evet. Ne yapıyoruz burada?
I see it.
Tamam, aracı gel.
Damn, no clear shot.
Hadi gidiyoruz.
Fuck it. Let's do this. Jump!
Hoppa, pardon. Pardon.
Take out those S U V!
Hadi şoförü vurduk mu gerisi tamam ya.
Gideon, we've lost visual on you.
Pursuing target, southbound on the highway. Find transportation and follow.
Bir dakika. Onu balın içine doğrayabilir misin? Tamam, temiz. Hadi yürü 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 yürü. Daha hızlı, daha hızlı.
Stay close.
Lan. Hoppala. Dur, şimdi öldürüyordum ha. Bekle gitti. Tabanca. Uf, çok feci ya. Gerçekten çok feci.
Enemy chopper, take it down. Go! Jump now!
Temiziz.
The targets are twelve o'clock. Jump! Hold on!
Temiz. Hadi dostum tut şu arayı. Arabayı tutması lazım yoksa kontrol. Yapma be. Sen nereden çıktın hacı abi ya? Zar zor bölümü kurtarmaya çalışıyoruz. Adamı bildiğin paketlemişler ya. <laughs> Felaket. Gözlerim kararıyor. Dünyam dönüyor. Vesaire vesaire. Boğulduk mu? Ne oldu lan?
Oi! No dozing.
Niye vuruyorsun lan? Derdin ne senin ben lan?
Job's not over till I say it is.
Please tell me this fucker's alive.
Stop stressing, he's breathing. Barely.
What the hell do we want with this guy anyway?
Don't know, don't care. That's up to the boffins back at H Q. You get your money's worth of journey?
Yani
We delivered exactly as promised.
Drinks on me tonight. Yeah.
çok naziksin dostum.
You did all right, Mitchell.
Silahını da getirmiş. Teşekkür ederim. Hadi gidiyoruz.
Evet sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, yine bir bölümün sonuna geldik. Trafik bölümü bu. Bölümde ne yaptık? Koşturduk, öldürdük ve buradayız. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki bölümde görüşmek üzere.